Merhaba arkadaşlar, Oynu YoruzTR'den ben Furkan. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi e, Survival arkadaşlar. Ben başladım önce, e, ufak bir hata oldu, o yüzden yine devam edemedim. Az bir şeyler dedim. Şöyle ağaçlardan buldum arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Evimi bu ağaçlardan yapabilirim. Hani gördüğünüz gibi baya, baya değişik bir ağaçmış. Ben de ilk defa rastlıyorum. Creative'de görmüştüm böyle bir ağaç ama e, Survival'da ilk defa rastlıyorum arkadaşlar. İşte inek öldürelim. Ben bir tane öldürmüştüm. Üç tane çıktı içinden. Şanslıyım. Evet, şunu da öldürelim. O buna deri de çıktı. Evet. İki tane artı deri. Şimdi şu ağaçları biraz daha keselim. Bir de koyun lazım. İlk gece geçirmek için. Şu rehber tarzı bir şey olabilir. Bu ya da hani normal bir oyun gibi olabilir. Şurada bayağı odun varmış. Yani şurada bir tane koyun gördüm. O koyunu almak istiyorum. Yünü lazım olacak. <laughs> O da buraya doğru geliyor zaten. Gel. Evet şu. Onu öldürdük. O orada bir tane daha büyük ağaç var bak. Gidip onları kesmek istiyorum. yirmi tane odun eşittir seksen ta-, e, seksen tane tahta demek. yirmi tane bu odunla yapmak istiyorum. Şu şekilde iyice. Evimi ilk gece yani yapmayabilirim arkadaşlar. Ee, bir önceki videoyu çekiyordum, tam başladım videoya, hani güzel gidiyordu. Ee, telefonla e, konuştum, yani telefon görüşmesi yaptım sonunda. Yani telefon çaldı. O yüzden arkadaşlar videoyu sonlandırmak zorunda kaldım. Ha, burası çok güzelmiş. Evet, evimi buraya yapacağım arkadaşlar. Hemen e, bunu inline diye kurdum da galiba burada su yok. Ha, ama ben cobblestone generator yapmak istiyordum. <laughs> Neyse arkadaşlar, önemli değil. İnşallah buluruz bir yerden suya. Su yok galiba bu dünyada. Hmm. Allah Allah. Su olmayan bir dünya mı yarattık ya? Aha, yaratmak Allah'a mahsus. Aa evet. <clears throat> Burada bir su kaynağı varmış arkadaşlar. Ee, evimi nereye yapacağım? Aa, burada bir tane daha koyun varmış. Bu koyunu kesmek istiyorum. Evimi buraya bir yere yapmak istiyorum. Ben sınırsız su kaynağı yapmak istiyorum. Ama bunun için bize öncelikle bir demir lazım. Sen gelsene buraya. Evet, onu da öldürdük. Bir tane daha koyun lazım bize. Şurada bir tane daha var galiba. Sinsi sinsi gidelim oraya doğru. Aa. Neyse.
Ee, yokmuş burada koyun. Su varmış ya aslında, ben niye buralara gelmediysem. Yalnız odunlar çok güzel gözüküyor ya. Ee, şu anda video e, kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. üç dakika otuz beş saniye. Bir tane daha koyun bulsak evimi yapmaya başlayacağım yavaştan. Koyun yok mu ya? Koyun. Neredesin koyun? Hmm. Allah Allah. Koyun yok galiba ya. Neyse. Evimi şimdi düz bir alana yapmayacağım ya. Sonra taşınırız belki. Şimdilik öyle hemen yapacağım. Su kaynağının yanına. Bir de lav bulursak ee, şey yapmak istiyorum. Neydi ya? Cobblestone Generator. Aa, domuz buldum. Ama yavrularıymış. E, lav bulursak çok güzel olur. Bir de üç tane demir. Çünkü kova yapmak istiyorum ben. Kova yapıp e, sınırsız. Hani bir de lav bulursam. Cobblestone Generator yapacağım. Of, ne kadar konuştum. Biraz susayım şöyle. Evet, burası güzel bir mekan. Şimdi şunlar raw beef ha. Akasya yok diyor ya. Au, nasıl güzel rengi var ya. Çok güzel rengi var. Bir anda kendimi kreatifde zannettim, uçmaya çalıştım. <laughs> Oo, çok güzel. Bu ağaçlardan bol bol var arkadaşlar. Gel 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 gel. Ya balıklar yine rahat durmuyor. Şu ikisi giriş mi olsun? bir, iki, üç, dört gelmişiz buradan. Sonra iki, üç gelmişiz. Şura, şuradan şöyle. Şurası giriş olacak. Aa, hava kararıyor. Ya yanlış yere koydum. Lan hava kararıyor. Şimdi şöyle kapatayım, camlar sonra yapacağım ben. Lan hava kararma. Ya.
Ya yetmeyecek galiba. Bir de koydum bunu oraya yanlışlıkla. Kapatsam bana yeter ya. Ama olmaz ki böyle ya. Aha, kapattı. Bir de şurayı kapatırsan tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Maden. Evet. Öncelikle bir tane crafting table yapacağız arkadaşlar. Crafting table'ı e, koyalım şuraya. Sonra e, oradan bir stick yapmam gerekiyor. Kazacağım yere doğru şöyle. Şu ekran parlaklığı açık mı ya? Açıkmış aslında. Ben şöyle kazayım arkadaşlar. Şöyle yana doğru falan gideyim. Aşağıda inşallah bir şey vardır ya. Evet, taşa denk geldik sonunda. Şu taşı acaba alabileceğiz mi? Kazma olmalı. Ya inşallah alırız ya. Aldık mı? Alamadık. Hmm. Ya. Şu anda gece ve bana <laughs> ağaç lazım. Seni almak zorundayım. Yok, pardon, şunu alayım. Çünkü onu alırsam üstten zıplayıp gidebilirler. Fakat bunu alırsam giremezler. Şunu bir tane yapsam her şey çözülecek. Evet. Siktir yine kadar aşağı kadar ineyim. Keşke yün bulsaydım da e, bunları yapmasaydım. Evet, şu anda bir tane taşımız oldu. Taş kıralım. Bir kömür bulsak daha da güzel olabilir. Yani ben de bir şey göremiyorum gerçekten. Ya arka taraf güneş. Aha, kayboldu. <laughs> Şu anda gerçekten bir şey gözükmüyor. Ya o torç bulmak lazım. To ay torç demişim, kömür lazım. Kömür. Kömür. Neredesin? Abi kömür yok ya.
Ya bir şey gözükmüyor. Şu arkadaki güneşten dolayı hani e, akşam çeksem videoyu daha da güzel olabilirdi. Ben nerede olduğumu bile unuttum. Ay nerede olduğumu unuttum diyorum. Ben yukarı çıkayım öyle ya. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şimdi hmm, bir tane şunu kılıç yapalım. Şu kılıcı alalım. Sonra ee, odun yok işte yapalım ya. Tava açılsaydı ya da açılmadı. Şu anda video on dakika oldu. Adrenalinle gideyim mi? Ama şunu yapmam lazım. Oyunlardan neredeydi ya? Peaceful falan. Onda yok galiba Peaceful ayarları. Şimdi gitsem mi ki ya, çok kararsız kaldım. Hiçbir şey yok, gideyim ya şu, şu tarafa doğru. Şimdi ee, ne yapacağım? Öncelikle bir gideceğim şu tarafa doğru. Şu ağacı kesmeyi deneyeceğim. Bu arada neden canavar spawn olmamış? Şimdi hiçbir şey göremiyorum. Yaprak kazıyorum ya. Vallahi bir şey gözükmüyor. O da yaprak. Arkamdaki güneşten dolayı şu anda bir şey göremiyorum. Evet, bunu gördüm tek. Üç tane odun olmuş. Aa, bir de yünü koydum ya salak gibi. Sen bana lazım suyun. Heh. Şimdi girelim şuradan. Şuradan bir tane fırın yapalım. Hmm. Şimdi bir dakika. Dur. Tüm işi kolaylaştıracağım. Evet, şu anda bir tane kömür oluyor arkadaşlar.
Heh, tamam ya, şu olacak. Evet, bir tane kömür yaptık. Şunu çevirip şunu stick yapalım. Heh, işte budur ya. Abi işte bu ya. Tamam, şimdi bu yeter, bu kadar yeterli. Müsrif olmamak lazım. Evet, orada e, hava açılıyor. Ben şu şuraya bir şey yapayım da. Şunları şöyle toplayayım. İki bölüm arda arda atabilirim. Bu bölüm biraz saçma oldu çünkü. Yani hiçbir şey yapmadık neredeyse. O yüzden iki bölüm arda arda gelebilir. Zaten on üç dakika olmuş. on beş dakikada videoyu kapatmayı düşünüyorum. beş tane odun kestik. Şimdi şu torcu alalım. Gidelim evimize. Ev neredeydi? Şu tarafta değil mi ya? Ya lan evi bulamıyorum. Şimdi. Aa, evi bulamıyorum ya. Ya içinden korktum şey ya. Aa, ağlamak istiyorum şu anda. Şu tarafa doğru gideyim. Ya en korktuğum şey işte ya. Ama şuranın aşağısında diyebiliyorum. Evet evet. Şimdi arkadaşlar bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Bu bölüm burada bitecek.